Hoş geldiniz. Yani bu videoyu paylaşır mıyım bilmiyorum. Benim sesim hala düzelmedi biliyor musunuz? Bakın bir ayı geçti ve ben hala öksürüyorum. Bu videoyu paylaşır mıyım bilmiyorum. Çünkü son günlere dair bir anı kalması amacıyla çekeceğim. Şöyle bir şey oldu. Ben şimdi dün oturum düşünüyordum, tamam mı? Dedim ki, yani düşündüm ki ben geçen sene bu zamanlar ne yapıyordum? Geçen sene bu zamanlar ne yaptığıma dair hiçbir şey bulamadım. Çok çalışmıyordum, onu biliyorum ama buraya yani şöyle sıfır bir şekilde miydi? Yoksa işte son tekrar şeyleri mi izliyordum? Yani bunları bilemiyorum. Yani sıfır mıydım? Galiba deneme çözüyordum sadece. Ama bilmiyorum yani. Burada da bir şey yok. Hani kaç saat çalıştığıma dair bir ipucu yok. Geçen senenin son iki haftası benim için kayıp. Kayıp bir kayıp zaman. Düşünecektim. on beş bin yaparken son hafta ne yapmışım diye. Son haftamın kaydı yok. Beynimde de yok. Beynim de unutmuş. Ne yaptım bilmiyorum. Dedim ki ya seneye ihtiyacım olur mu? Son haftalar ne yaptığımı bilmiyorum ama dedim ki bir kaydı olsun, ne yapıyorum, ne ediyorum. Bu videoyu paylaşır mıyım bilmiyorum. Ama çekeceğim. Şimdi ne yapıyorum? Dün yedi saat çalıştım. yedi saatte ne yaptım? Ee, iki tane A Y T denemesi çözdüm. Çıkmışlardan. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç çözdüm. Başka ne yaptım? Diğer tüm zamanlarda işte iki tane A Y T denemesi dört saat sürdü. Geri kalan üç saatte de YouTube'dan işte son tekrardır, soru çözümdür. O tarz şeyler izledim. Genel olarak günlerim bu şekilde geçiyor. Çıkmış çözüyorum. Ee, sonra da YouTube'da takılıyorum. YouTube'da takılmak bana iyi geliyor açıkçası. Çünkü hani ne böyle ağır bir ders temposundasın ama ne de böyle çalışmıyorsun. Çalışıyorsun ama masada olmadan da çalışabiliyorsun. Mesela yatarak falan da izliyorum. Ama beynim aktif. Hani sıfır çalışma değil. O yüzden güzel oluyor. Ben kendimi fene odakladım. Öyle gidiyorum. Ee, fen de eksiklerim vardı. Onları kapattım. Mesela geçen videoda şey diyordum. Momentumu işte bitirmem lazım. Momentumu bitirdim. Sorusunu çözdüm yani. Bir test falan çözdüm ama <clears throat> ama dediğim gibi hallettiğimi düşünüyorum. Başka EBOB EKOK dedim. EBOB EKOK'tan e, bir şey yapmadım açıkçası. Ama e, YouTube'da tekli soru çözümleri oluyor ya. Onlara denk geldikçe izliyorum. Yani daha ne yapabilirim? E, küme demiştim. Küme. Kümeden şey izledim. Video izledim. Birkaç kişi videolar önermişti. Onları izledim. Kümeden e, Çok ucube zor bir soru çıkmadığı sürece yapabileceğimi düşünüyorum. Ee, onun dışında çalışıyorum ama ağır çalışmıyorum. Pazartesi günü şurada dokuz var. Böyle yani yedi sekiz dokuz arası gitmeye çalışıyorum. Bu süreçte mentali korumanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mentaliniz iyi olduğu sürece o sınavda mesela senin potansiyelin yirmi bin mi? Mentalin şurada olsun var ya on bin yaparsın. Yani öyle bir şey. O sınav anı o kadar değişiyor ki. Beni dinleyin, tamam mı? Dersiniz ki Zümra haklıydın. O sınava burada girdim ve çok güzel bir sonuç yaptım dersiniz. Video ders çalışma vlogu gibi olur mu bilmiyorum ama bakacağız. Anı kalsın. Ne yapıyorum son günlerde falan. Öyle. Bu arada uyku düzenimden bahsedeyim. Ben üç gibi uyuyorum. E, gece üç gibi uyuyorum ve bugün on ikide kalktım. Normalde onda kalkmıştım. Geri uyudum. Ee, önemli değil. Sonuçta gece çalışıyorum. Yani uyku düzenini düzelt artık diyebilirsiniz. Haklısınız ama düzelmiyor. Çünkü düzelmeme sebebi de şu. Sabah çalışamıyorum. Dün e, ders çalışmaya beşte başladım. Akşam beşte başladım ve yedi saat çalışabildim. O yüzden hani beşte değil de ikide falan başlasam on saat mi olacak yani? O yüzden uyku düzenimi şu anlık düzeltmek gibi niyetim yok. Son üç dört gün el atacağım ona. Yani düzelir diye düşünüyorum ki düzelmese de sıkıntı değil. Çünkü neden biliyor musunuz? Hani düzelmedi diyelim. üçte uyudum diyelim. Hani Y K S'den bir gün önce. O adrenalinle hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü benim sınava uyumadan giren gördüğüm kişiler var. Tanıdığım kişiler var. Sınava uyumadan girip düzgün şeyler yapabildiler. Çünkü zaten dediğim gibi o an heyecan, adrenalin dolusunuz ve uyku falan aklınıza gelmiyor. Tabii ki uyumak gerekli. Uyuyacağım yani. Ama şeyden söylüyorum bunu. Diyelim ki stresten uyuyamadınız falan. Çok da takılmamak lazım. Dediğim gibi. Ama siz yine de erken yatın. Tamam. Bu kadar. Şimdi ben ne yapacağım? Bugün yapmak istediğim şeyler bunlar. Ee, iki bin yirmi T Y T, iki bin yirmi A Y T, iki bin yirmi bir T Y T. Böyle. Bugün bunları çözeceğim. Tamam. Sonra analizi işte. Sonra da klasik ben YouTube'da takılacağım. Bu kadar. E, benim yapmam gereken konu bazında hiçbir şey olmadığı için üç tane deneme çözebiliyorum. Bir de çıkmış olduğu için çok kısa sürüyor bunlar. Öyle. iki tane T Y T akıl işi değil. Normalde hayatta çözmem. Ama çıkmışların T Y T'leri çok erken bitiyor. Hani aşırı erken bitiyor. O yüzden kafamın yorulmasına bile vakit kalmıyor. O yüzden sıkıntı yok. Çok o yüzden dedim.
Ee, şimdi ben gidiyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Bana da iyi çalışmalar. Bye. Ay bir de işte ders çalışma vlogu değil de ne yaptığımı söyleyeceğim. Ee, yaprak dökümü kitap incelemesi. Çok sardı. Aşırı sardı. İkinci videodayım. Bunu izliyorum sabahtan beri. Çok sardı. Çok güzel. Böyle ya anı kalması için çektiğimi söylemiştim ya, o yüzden söylüyorum. Böyle. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. İzlediğim diziyi söyleyeyim. Hani seneye bura, bu videoyu izlerken diyeyim ki bu diziyi izliyormuşum. The Office. İzliyorum. Hatta bakalım kaçıncı bölümdeyim. altıncı sezon yirmi birinci bölümdeyim. Aslında The Office ben izlemiştim ama e, tamamen bitirmemiştim. Son üç dört sezonunu izlememiştim. İşte şu an izlediğim yerden itibaren ben izlememiştim. Baştan başlayayım dedim. İzliyorum. Güzel gidiyor. Bayılıyorum hatta. Hani günümün en sevdiğim saatleri The Office izlediğim zamanlar olabilir. Bu kadar da. Şimdi gerçekten gidiyorum. Bay bay.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada da şey diyor işte, kocamın ekmeğini yiyorsunuz. Bir de bana kafa
Üründe şu vardı, gireninde bu vardı diye bir şey yazmıyorsun. Sonra devam ediyorum. Sıradaki var hidrojen var. E diyorum ki girenlerde hemen şurayı inceliyorum bak. Girenlerde ne kadar hidrojen var? Hocam sekiz mol hidrojen var. Ürünlerde hidrojenin yer aldığı yer burası. O zaman yirmi dört mol oksijen var. Başka girenlerde var mı? Yok. Şimdi gel ürüne. iki çarpı üçten altı burada. üçte daha çarptım on sekiz mol oldu. yirmi dörde
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Bir aydır öksürüyorum ya. Bir ay. Neyse şunu takmayayım. Şimdi ben ne yaptım biliyor musun? <clears throat> Önce saati göstereyim. Saat dört yirmi ve ben bir saat yirmi dakika çalıştım. Ee, YouTube'dan video izledim. Tekrar yaptım. <clears throat> Neyse. Şimdi e, ne yapacağım? Mola vereceğim. Bir saat yirmi dakika çalışmak çok mu yordu? Hayır ama beğenmedim ya. Uf, çıkaramadım. Mola vermek istiyorum. Dondurma yiyeceğim. Size en sevdiğim dondurmayı göstereceğim. Bu benim ilk çıktığından beri favori dondurmam. Yani gerçekten. İnsanlar brownie'lisini ve cookie, e, cookie dough olanı abarttılar ama bunu abartmadınız. Bu mükemmel bir dondurma. Ama herkes sevmez. Söyleyeyim. Çok yoğun tarçın tadı var. Aşırı yoğun bir ceviz tadı var. Ve kurabiye parçaları var. Müthiş bir dondurma. Süper bir dondurma. Bayılıyorum. Bunu yiyeceğim. Dediğim gibi ceviz sevmiyorsanız, tarçın sevmiyorsanız nefret edersiniz. O kadar yoğun tad, tadı geliyor ki. Ben üçüne de bayılıyorum. Müthiş. Şimdi The Office izleyerek bunu yiyeceğim.
Sonra da <clears throat> The Office molasından sonra mola yapmadan gece bire ikiye kadar çalışacağız. Dediğim gibi bu denemeleri çözeceğim. Henüz bunlar sıra gelmedi. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay. Ben geldim. Aslında ders çalıştım, yani deneme çözdüğüm kısmı çekecektim ama ders vlogu gibi bir şey olmadığı için öyle bir kaygım olmadı. Çıkmış bir deneme olduğunu varsayarak e, hayatımın ilk yüz on dört netini yaptım. Başka hiçbir denemede böyle bir şey yapamadım. iki bin yirmi aşırı basitti bu arada. Bakın hani siz de çözün, anlayacaksınız. yüz on altı dakika. yüz on altı dakika yani iki saat bile değil. Normalde ben hani T Y T'de T Y T matematiğe seksen dakika veriyorum. Hani öyle düşünün. Neyse. Ee, sonra Türkçe'ye otuz iki dakikada çözdüm. otuz dokuza bir geldi. Çok iyi. Ya mükemmel bir net ve süresi de çok iyi. Normal çözdüğüm sürede çözdüm. Normalde de otuz iki dakikada bitiriyorum ama otuz altı falan geliyor. otuz dokuz gelmiyordu. Güzel oldu. Yanlışım da ne? Yanlışımı bulamadım. Ee, şöyle bir tekrar çöz yazmışım ama tekrar çözmedim. Sosyal. Ee, iki yanlış bir boş. Bir yanlış bir boşu tarih. Tarihim zaten ben böyle hani ben tarihten çok bir şey beklemiyorum. Çalışmadım çünkü. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bir tane felsefeden gelmiş. Dikkat hatası. Sıkıntı yok. Onu sınavda yapmayalım. on bir dakikada çözdüm sosyali. Feni yirmi yaptım. Çıkmışlardaki T Y T'lerin hepsi yirmi geldi. Ama gelmemesi lazım. Benim fenim eksik. Fenim eksik ve yirmi yapıyorum. Bence çıkmış soru olduğu için. Yani çıkmış soru olmasa yirmi yapamam. Ee, on üç dakikada da feni çözmüşüm. Matematiğe gelelim. Matematiği bir saatte çözdüm. altmış dakika. Aslında daha hızlı çözebilirdim. Bir tane yanlışım var. O da bu. Benim geometride asla yanlışım çıkmaz. Ve geometri yanlışı. Şaşırtıcı. Daha analizini yapmadım. <laughs> Analizlenecek çok bir şey de yok ama. Neyse böyle çıkmışları çözmediyseniz çözün. Bakın özgüveniniz o kadar yükselecek ki ben yüz on dört yapmıyorum. Ben yüz on dört yapmıyorum. Hani ben yüz on üzeri yapmıyorum. Ama misafirimiz var. Gider misin? Gider misin?
Haydi indirelim seni. Gel. Ne diyordum en son? Evet. Çıkmışları çözün. Özgüveniniz yükselecek. Hayatımın yüz on üzeri ilk neti. Geçen sene çözdüm aslında bunu. Ama yüz on dört yapmadım. Ben hayatımda hiç yüz on üzeri yapmamıştım. Bugün ilkleri başardık. Şimdi A Y T'sini çözeceğim ama önce bir yemek yiyeceğim. Bir de bakalım kaç saat olmuş. Totalde üç saat yirmi dakika. Şimdi ben yemek yemeye gidiyorum. Bye bye. Şu an asla bunun rehavetine kapılmaya ihtiyacım yoktu. Bunun gerçeği yansıttığını düşünmüyorum. E, buna sevinmiyorum. Bunu yaparsanız siz de sevinmeyin. Çünkü e, bunu yanlış anlamayın. Tabii ki sevineceğim ama son günler benim sevinmeye ihtiyacım yok. Çünkü ben kötü net yapınca mutlu olan, kötü net yapınca motive olan biriyim ve bu bana diyor ki şu an çalışma, sen artık hazırsın diyor. Ama bunun bana böyle dememesi lazım. Keşke bunları son iki gün falan çözseydim. Ee, şu an güzel bir hareket olmadı tabii ki. Ne yapacağım? Ee, iki bin on dokuz T Y T A Y T kalmıştı. Onları yarın çözeceğim demiştim. Çözmeyeceğim. Onları son gün çözerim artık. Çıkmışlar defterini kapatıyorum. Hoşuma gitmedi. Yani buna okey. Bu güzel bir net. Ama bunun benim için bir gerçekçiliği yok. Bir de seksen dakikada gerçek sınavda hani bundan daha kolay bir sınav gelsin, tamam mı? Benim seksen dakikada A Y T bitirme ihtimalim yok. Yok yani. Şu an bunların illüzyonuna kapılacağım diye korkuyorum. Ama kapılmamam lazım. Neyse. Ben şimdi düşündüm ki yani çıkmışı çözmeyeceksem e, branş denemelerine bir plan atalım. Plan yapayım. Onun planını yapacağım şimdi. Yarın erken kalkacağım. Bakın bugün geç yatacağım. Yarın erken kalkacağım. Sonra da uyku düzenimi toparlamaya çalışacağım. Şimdi plan yapalım. Ben planı yapıp geleyim. Sonra size planımı göstereyim. Bu kadar. Öyle bir şu kadar işimiz kaldı. Tamam. Y K S. Şu kadar şey sonra bitiyoruz. Bu kadar A Y T matematik denemem var. E, Apotemi orijinal üç dört beş. Bu üç dört beş geçen senenin. İki tane elimde var. Çözeceğim. Zaten anca yetişiyor. Yenisini almama gerek yok. Apotemi'den dört tane kalmış.
Orijinalden de üç tane kalmış. A Y T matematik bunlar söylemiştim. beş günde bunları bitiriyorum. Kalan iki günde A Y T matematik çözmüyorum. A Y T matematik dosyasını kapattık. Sonra ben T Y T çözmüyordum. Çıkmışlar dışında söylemişimdir. Ee, Türkçe denemeleri var elimde kalan. Ee, üç, dört, beş, altı tane var. altı tane var. altı taneyi çözeceğim. Son gün çözmem diye düşündüm. Yani çözmek istersem denemem var elimde. Sadece bunlar kalmadı ama işte böyle bunları planladım. Sonra e, üç D'yi hiç çözmedim aslında ama bitirmek istemiyorum. Zor denemelerini çözmek istemiyorum. O yüzden sadece üç tane var. Son üç gün çözeceğim bunları. Yani önümüzdeki dört gün T Y T matematik çözmeyeceğim. Bunları son üç gün halledeceğim. Şimdi bu var, tamam mı? Bundan kaç tane kalmış? Bundan sekiz tane kalmış. dört günde bitireceğim bunu. dört güne mi yazdım? üç güne yazdım galiba. Bir dakika. bir, iki, üç. Aynen üç güne yazmış. Ekleyelim. Ya da yarın dört tane çözeyim ya. Aynen yarın dört tane çözerim bitsin. Kasamayacağım dört gün onu çözmeye. Sonra elimde ne kaldı? Bunlar kaldı. Bunlar ne? Bunlardan her gün iki tane koydum. Ama e, son dört güne. Son dört güne koydum bunları. Önümüzdeki üç gün çözmem diye düşünüyorum. Yani zaman kalırsa belki ama son günler daha önemli. Bundan iki tane denemem kaldı. Ama e, iki tane kalmasına rağmen hiçbirinin analizini yapmadım. Burada analiz yap yazıyor. Hepsinin analizini yapacağım. Kalan iki tane de çözeceğim. Bunu da bitireceğim ve Y K S'ye hazırım. Şu anda da hazırım ama <laughs> bunlar bitince tamamen hazır olacağım. yedi gün kaldı. Dediğim her şeyi yaparsam çok mutlu bir şekilde sınava gireceğim. Programımı yaptım. Benim ne işim kaldı? Şimdi ben gidip ne çalışacağım biliyor musunuz? Kaldırma kuvveti çalışacağım. Çünkü e, kaldırma kuvvetinin en temel şeyleri hariç hiçbir şey bilmiyorum kaldırma kuvvetiyle alakalı ve bu sene çalışmadığım tek konu sanırım kaldırma kuvveti. Hani kaldırma kuvveti dışında tüm konular çalıştım. Bir tek kaldırma kuvveti çalışmadım. Dedim ki onu bugün hallederim. beş saat. Ee, bunu ben sekize tamamlayıp uyuyacağım. Videoyu da burada bitiriyorum. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.